Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Yani benim içeriğim değil de bugün inanılmaz bir şey oldu. Onu göstermek istiyorum sizlere. Arkadaşlar normalde bizim okulda, bizim mahallede olan bir çocuk bana geldi. İşte dedi gel abi vs atalım falan. Neyse VS'mizi attık. Arkadaşlar ben bu çocuğu yendim. Bu çocuğu yenince de bana ettiği küfürlere bakar mısınız lütfen? Yani bana o kadar küfür etti ki. Sonra yine VS'ye gel dedi. Şu attığı emojilere bakın. VS falan gel falan diyor. <laughs> İşte ben anlamadım. Bakın yine attı. Bugün bunu yeneceğiz arkadaşlar. Bunun haddini bildireceğiz. Okula gittim mi de ona göstereceğim arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar çok uzatmadan ilk maçımıza geçelim.
Kızlara bayılıyorum, sonra da ayılıyorum.
Maçtan karşınızdayım arkadaşlar. Bu ismini vermek istemeyen arkadaşımız görüyorsunuz. Ben yine de bol şans diyerek terbiyemi takınarak maça başlıyorum. Buzruğuyla destemizi döndürelim. Okçuları ikiye ayırdı. O zaman soldan şövalye ile çıkalım. Çok hızlı geliyor. Bu kadar hızlı gelinmez. Yani ben de bayağı iksir harcadım ama bunu yenmemiz lazım arkadaşlar. Bugün buna gününü göstermeliyiz.
<laughs> Ciddi misin oğlum?
Oraya bir mezarlık gelirse çok güzel olur. Bakalım neler atacak. Öyle savundu. Desteği döndürelim buz ruhuyla tekrardan. Güzel mezarlığımız iyi vuruyor. Onun galiba destesinde mezarlığı savunacak bir şey yok. Güzel vurdu. Çok güzel vurdu mezarlık. Bakın yine kuduruyor. Yine kuduruyor.
Delirttin lan beni. Lan beni delirttin. Lan ben.
Biz de buna şöyle cevap verelim. Bu şarjlanmadan diyecektim. Şarjlandı. Çok kötü oldu bu. O zaman şu ortaya şöyle bir buz büyücüsü çekelim. Allah'ım ne olur değmesin. Ne olur değmesin. Hayır değdi. Değdi. Şöyle eyvah diyelim. Arkadaşlar çok kaşınıyor. Bakın ben yine terbiyemi takınıyorum. Bu çok çok kaşınıyor.
Efendi olun, adam olun lan.
Evet attık. Havan döndürelim. Evrime dönsün havanın. Şöyle bir tomruk. Gitti orası. Tamam, havan kaleye bakıyor arkadaşlar. Kuleye. <laughs> Kale. Ben arkadan güçlü bir şekilde çıkmayı hedefliyorum yeniden. Şuna bakar mısınız ya? Şu terbiyesizin yaptığına bakar mısınız? Sağ tarafı umursamasam bir şey
Konuş artık.
Ben anlamadım sağ tarafı. Neyse arkadaşlar ben oraya bakmıyorum yine de. Güçlü bir şekilde çıkalım arkadaşlar. Orayı almayı hedefliyorum. Şuraya bir mezarlık atarsak hepsini saf dışı bırakabiliriz. Bilmiyorum iyi bir mezarlık mı oldu, kötü bir mezarlık mı oldu. Onu da siz yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar. Çok iyi oynuyor adam. Şimdi bu kalabalıktan nasıl çıkacağız bilmiyorum. Nasıl zorlayacak gibi bizi. Yani o sağ tarafı vursun neyse.
Abi çok büyük bir hata yaptım.
Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Evet tamam. Orayı savunduk arkadaşlar. Çok riskli olmasına rağmen orayı savunduk. Şöyle tersten bir mezarlık basalım onu sıkıştırmak için. Ardından havan dikelim tekrar evrimini döndürmek için. Korumalara böyle umarım onu durdurur. Tamam, durdurdu. Evet. Son dakikalara giriyoruz. Arkadaşlar. Ne oluyor lan?
Bir hata. Bu bir hata.
Adama yenildik lan.
More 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 more.
Arkadaşlar ilk maçımızda adama çok kötü bir şekilde yenildik maalesef. Bak bak bak, attığı emojilere bak. Arkadaşlar beni kızdırıyor. Neyse, ikinci maçta buna tekrar gününü gösterelim arkadaşlar. İkinci maçta görüşmek üzere. İlk maçı maalesef yenildik arkadaşlar. Görüyorsunuz bize emoji falan da attı. İkinci maç için bakın şimdi bekliyorum. Küfür etti. Evet arkadaşlar bu çok kaşınmış. Yani çok belli, bu inanılmaz kaşınmış. Bunu ikinci maçta yenmemiz lazım arkadaşlar. İsterseniz ikinci maça geçelim. O kadar bekledim ve sonunda ikinci maçtan karşınızdayım arkadaşlar. Saatlerdir bunun vs atmasını bekliyoruz. Korktu galiba, bir daha gelmiyor. Şurayı bir tomruk bir şeyle kapatmamız lazım. Yaptığı terbiyesizliği görüyor musunuz arkadaşlar? Yaptığı terbiyesizliği görüyor musunuz? Şimdi sen naneyi yemedin mi? Şimdi sen naneyi yemedin mi oğlum sen?
Şimdi sen nane yemedin mi?
Şimdi göreceksin. Sen şimdi bekle. Bekle oğlum bekle. Ben çok kızdım. Bekle lan. Hypnos modu açıldı lan.
İyi oyun yok. İyi oyun yok. İyi oynayan benim. Sen kötü oynayansın. Oyun iyi değil. Oyun orospu çocuğu. Ona rağmen oyunu da seni de terbiye ettim.
Racon öyle değil böyle kesilir lan. Racon öyle değil böyle kesilir. İzle de öğren abinden. İzle de öğren. Tamam mı? Öyle ekran başında artistlik yapmakla olmuyor. Böyle had bilmeyenlere haddini bildirince de pek bir şey değişmiyor ama yine de şunu bir yenelim. Değil mi? Hani kaşındı arkadaşlar. Kendisi kaşındı. Bu kadar artistlik yaptı. Kaşınanı kaşırız. Değil mi? Ne kadar canım az kalsa da bu sefer aynı hatayı yapmayacağım. Aynı hataya düşmeyeceğim. Adama yenildik lan. Ama ben sinirlendim. Hypnos modu açılınca ne olduğunu herkes biliyor. Bir zehre gitti. Zehire bile gerek kalmadı lan. Ne oldu lan he? Ne oldu lan? Racon öyle değil böyle kesilir lan. Dur bir dakika, dikkat edelim. Dikkat edelim.
Top ağlarımızı da <laughs> dikkat edelim. Top ağlara gitmedi. Kaşınan bu rakibi ilk elde olmasa da ikinci elde nasıl yendiğimizi gördünüz arkadaşlar. İşte kaşınmayacaksın. Kaşınmayacaksın. Evet arkadaşlar, bana ettiği küfürleri görüyorsunuz. Ezik bot, noob, şansa bala. Gördüğünüz gibi şimdi de hala yazıyor arkadaşlar. Yine de yendim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız da 2-3 like. Hadi lan. Biraz like atarsınız arkadaşlar. Sizden bir like bekliyorum. Like atınca, hype atınca arkadaşlar bu izlediğiniz videolar diğerlerinin de karşısına çıkıyor. Bu şekilde bizim de izlenmelerimiz artıyor. Lütfen sizden ricam olsun arkadaşlar. Bir like yapıştırın. Aboneye de ihtiyaç var. Abone de olabilirsiniz. Ben sizi zorlamıyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bakalım bir sonraki videoya kimin haddini bildireceğiz. Bir dahakine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.